Arkadaşlar merhaba. yirmi yedi Şubat Salı günü tahminlerle sizlerleyim. Yani dünkü verdiğim maçlardan Galatasaray, Roma, Braga üç maç vermiştim. Üçü de geldi. Sıkıntı olmadı. Galatasaray kazanır bir buçuk üst demiştik. Geldi. Roma Torino maçına Torino gol atar demiştik. Yani bir tek golünü almıştık. Oranı gayet iyiydi. İki tane attılar. Taraf oynamadık. Güzel maç oldu. O da geldi. Boavista Braga maçı da Braga kazanır demiştik. Avrupa'da elenmesinin hıncını ligde alır demiştik. Rahat bir şekilde Braga'da kazandı. Oranı da gayet iyiydi. Galatasaray maçına bir ekstra tercihimiz olmuştu. Yani kazanır bir buçuk üstü haricinde Galatasaray ilk yarı üç korner kullanır tercih etmiştik. O gelmedi. Yani ilk golü erken attık. Dakika onda bir gol attık. O yüzden biraz geriye yaslandık. Kornerler ilk yarı iki tane geldi ama geç geldi onlar da. Daha erken bulabilseydik belki o da gelecekti. Güzel bir gün oldu yani. Pazartesi, cuma günü de iyiydi. Hafta sonu çok iyi olmasa da cuma ile pazartesi günlerimiz iyiydi. Bugünden de salı günü içinde kupa maçları var. Yani biliyorsunuz. Buradan ilk maç Ankaragücü Fenerbahçe. Yani bu maça zaten gözü kapalı herkes Fenerbahçe kazanır oynayacak. Yani ben de öyle oynayacağım ama sebebi bir sebebi yok yani. <laughs> Fenerbahçe kazanacak bunu adam ama rahat kazanamaz. Çünkü Emre Belözoğlu Ankaragücü teknik adamı gizli Galatasaraylı, yani onu ben farkındayım. <laughs> Kimse olmasa da. Ankaragücü zorlar Fener'i ama yani ben açıkçası iki seçenek arasında kaldım yani. Ankaragücü Fener iki yarıda da gol olur da oynayasım var. Yani onu da oynayacağım illaki bir kuponda ama ana bahsim maç sonu iki olacak yani. İki yarıda da gol olur da değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız Bournemouth Leicester City. Burada da Leicester'a açılan oran bana bir komik geldi yani o kadar yüksek oran hak etmiyor Leicester. Sonuçta bu sene Premier Lig'e geri çıkacaklar yani Bournemouth'ta alt sıralarda bir takım yani. Burada Leicester'a handikap iki aldım. Şöyle göstereyim. Handikap iki, bir buçuk. Yani e, tek farkla yenilse de Leicester bahsimiz gelmiş oluyor. Ben yenilmeyeceklerini de düşünüyorum hatta da riski almak istemedim. Yani tek farklı mağlubiyetinde bile bahsimiz gelmiş oluyor. Üçüncü maçımız Lyon Strasbourg. Lyon zaten acayip form yakaladı son dönemde. Şöyle başlayıp şöyle devam etmesi güzel yani. Lyon'un sıralar oynayanlar kazandırıyor.
Strasbourg'la aralarındaki maçlar K G var oluyor şey. Ama bu kupa maçı olduğu için çok risk e, almamak lazım. Yani K G'si üstü bir sıfır, yani bir, at, bir tane atıp yatabilir. At, yani üstü olabilir ama kupa maçları belli olmuyor. Çok yüklenmeden, yüklenmeden de oynamak lazım zaten. Ben buradan sadece maç sonu da değil, üst tura Lyon çıkar aldım. Yani uzatmaya gitme ihtimaline karşılık da üst tura Lyon çıkar oynadım. Dördüncü maçımız Blackburn Newcastle United. Newcastle'dan ben bu sene çok umutluydum ama yani çok üst sıralardan geri kaldılar. onuncu sıradalar. Tam ligin ortasındalar. Yani bilmiyorum, burada beklentimi karşılamadı Newcastle United bu sene. Kupada Blackburn'u zaten rahat bir şekilde geçmelerini düşünüyorum. Şöyle bakarsanız Blackburn'un hali ortada. <clears throat> Buna uzatma ya da gitmez dedim yani. Direkt maç sonu Newcastle kazanır dedim. Bir zahmet yensinler en azından bu takımı. Luton Manchester City'de. Geçen sefer City bizi yatırdı maç sonu. City dedik. iki gollü galibiyetini almıştık. bir sıfıra bitti o maç. Şöyle göstereyim onu da. Bu maçta da City kazanır bir buçuk üstü demiştik. İki tane atamadı. Yani son iki maçı bir sıfır bitiyor. Bu da bitmez herhalde bu sefer. Bu sefer yatırmaz herhalde bizi City. Yani City her takıma iki gol atabilir ama bu takımlara atamayınca aklıma şike demekten <laughs> başka bir şey gelmiyor yani. Yani maç sonu iki, bir buçuk üstü aldım. Yani dört buçuk altta oynanabilir. Size kalmış bir şey. Yedek kad-, yani kadro da önemli bu maçta. Kadrosuna bakarak da oynayabilirsiniz. Benim tercihlerim bu şekilde oldu. beş tercihim var. Maçlar güzel aslında. Yani altı yetmiş beş oran-, oranımız var. Bol şanslar dilerim. Kafasına yatan arasından seçerek de oynayabilir.